Merhaba tatlı çocuklar. Bugün sizlere çok güzel bir hikaye seçtim. Hikayemin ismi Büyüteç Gözlüklü Kız. Ben yine uçan halıma oturdum ve hikayemizi okumaya başlıyorum. Büyüteç Gözlüklü Kız. Yeşil elbiseli, sarı saçlı bir kızdı. Elmalı turta sevenler sokağında oturuyordu. Aslında o böğürtlenli kurabiye severdi. Ama annesi ve babası o daha doğmadan bu sokağa yerleşmişlerdi. 9 upuzun yıldan beri bu dünyada yaşıyordu. 9 yaş küçük sayılmazdı. Ama o hep küçük kız olarak anılırdı. Herkes onu masallarda adı geçen parmak kıza benzetirdi. Bundan hoşnut değildi. Küçük kızın derdi büyüktü. Çünkü yaşıtları gibi hızlı büyüyemiyordu. Ayda yılda bir santimcik, boyu 60 santimlik cetvelden biraz uzundu. Avuçlarına ancak bir misket sığabilirdi. Mısır püskülü saçları bile yavaş mı yavaş uzardı. Ayakları ise oyuncak bebek ayakkabılarına girecek kadar ufaktı. Küçük kız da ne yapsın? Kendinden büyük olan her şeye özenirdi. Ağaçlara, bulutlara, evlere, bal kabaklarına bile. Bir akşam küçük kızın babası elinde küçük bir paketle eve geldi. Paketin içinden yüz yuvarlak, biraz büyükçe, ortası çukur, kalın bir cam çıktı. Camın etrafında metal bir çerçeve vardı. Bir de ağaçtan yapılmış sapı. Küçük kız babasına bunun ne olduğunu sordu. Babası büyüteç diye cevap verdi. Küçük kız büyüteç neye yarar diye sordu. Bu kez de bununla görmekte güçlük çektiğimiz küçük şeyleri daha büyük görebiliriz diye cevapladı babası. Sonra büyüteci elindeki gazetenin üzerine tuttu. Minnacık yazılar kocaman göründü. Bu durum küçük kızın hoşuna gitti. Büyüteci alarak evin içinde dolaşmaya başladı. Büyüteci nereye tutsa kıkır kıkır gülüyordu. Ne hoş! Annesinin süt doldurduğu bardak, defterindeki yazılar, elleri, ayakları, terlikleri, her şey ama her şey büyüyordu bir anda.
Küçük kız o gece büyütecini yastığının altına koyarak uykuya daldı. Rüyasında dünyadaki herkesten büyüktü. Boyu evleri, apartmanları aşmıştı. O eve sığabilsin diye babası çatıda kocaman bir delik açmıştı. Dünyayı buradan seyrediyordu. Sokaktaki arabalar, çocuklar, her şey mini minnacıktı. Sonra dışarı dolaşmaya çıktı. Onu gören herkes sağa sola kaçıştı. Sokağın kedileri bile bir köşeye saklandı. Küçük kız ise göğsünü gere gere yürüyordu rüyasında. Bulutlara selam veriyor, istediği ağaçtan kolayca meyve koparıp yiyordu. Pencerelere yaklaşıp apartmanda oturan arkadaşlarının odasına bakıyor, onlara el sallıyordu. Bu çok eğlenceliydi. Hiç uyanmak istemedi. Küçük kız sabah uyandığında kendini büyümüş hissetti. Sevmişti bu büyüteci. Okula giderken çantasına koymayı unutmadı. O gün okulda büyütecini elinden bırakmadı. Arkadaşının yüzüne büyüteçle bakıp ha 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 çillerin ne kadar da komik diyerek güldü. Öğretmeninin kafasına tutup saçlarınız dökülmüş, kafanız lamba gibi parlıyor öğretmenim diye kıkırdadı. Tahtadaki yazılara bakıp wow, bunları gözü bozuk olanlar bile görebilir diyerek kendince şaka yaptı. Arkadaşlarının yaramazlıklarını büyüteciyle izledi. Defterine yazdıklarına büyüteciyle baktı. Hele o simitin üstündeki susamlar her biri sanki ceviz büyüklüğündeydi. Teneffüse çıkınca büyütecini alıp bahçeye koştu, bir yandan da yaşasın artık kocaman bir dünyada yaşayan kocaman bir kızım diye bağırıyordu. Gittikçe büyüyorum, daha da kocaman oluyorum. Dünyaya sığmazsam Merkür'e giderim, orada yaşarım. Kimse beni bulamaz, yehu! Böylece aradan birkaç gün geçti. Küçük kız elindeki sihirli camla mutluydu. Hayatı birden renklenmişti. Artık hiç canı sıkılmıyordu. Arkadaşlarıyla oyun oynamıyor, yalnızca büyüteciyle zaman geçiriyordu. İnsanın eli sürekli bir şeyi tutarsa yorulur. Sonunda küçük kızın parmakları da büyüteç tutmaktan ağrımaya başladı.
Derhal buna bir çözüm bulmalıydı. Bir bantla bu sihirli camı gözüne yapıştırmayı denedi. Yüzündeki bantlar pıt pıt açıldıkça büyüteç yere düşüverdi. Parmaklarını sürekli açıp kapayarak parmak sporu yaptı. Yine ağrısı geçmedi. O gün okuldan gelirken bir gözlükçünün önünden geçiyordu. "İşte bu!" diye bağırdı. "Bunu daha önce nasıl düşünemedim?" Hemen gözlükçüye giderek büyütecini gözlükçü amcaya uzattı. "Bunu bana gözlük yapar mısınız lütfen?" dedi. Gözlükçü gözlüğü burnunun üzerine düşmüş, her an uyuyacakmış gibi görünen şiş göbekli bir adamdı. Gözlüklerinin üstünden bakarak "Doktor reçeteniz lütfen," dedi. "Hı? Reçete mi? O da ne?" diye sordu küçük kız. "Hadi evlat," dedi. "Çok işim var," diyerek geçiştirdi gözlükçü. Küçük kız, parmakları ağrıyan küçük bir kıza yardım etmek istemez misiniz diye sordu. "İstemem," dedi adam. "Benim de her yerim ağrıyor ama ben doktora gidiyorum bunun için." Adam onu daha fazla dinlemeden tezgahın ardındaki makinenin başına geçti. Elindeki bir camı makineye taktı. Zıt zıt mızıt klık tuz sesleriyle çalışmaya başladı. Küçük kız üzüntüyle gözlükçüden çıkarken kapının önündeki çöp kutusunda eski bir çerçeve gördü. Arkasına dönerek "Bunu alabilir miyim acaba?" diye sordu. "Al al," dedi adam. "Bana lazım değil." Küçük kız çerçeveyi aldı, doğruca eve gitti. O akşam büyütecin camını çıkarıp gözlük çerçevesinden birine taktı. İşte tek camlı da olsa bir gözlüğü olmuştu. Neşeyle taktı. Diğer gözünü kapatıp çevresine baktı. Oh, harika! Artık eli ağrımadan her şeyi kocaman görebiliyordu. Güneş battı, ay her gece çıktı. Yıldızlar dünyadaki bütün çocuklara göz kırptı. Günler geçiyordu. Küçük kız büyüteç gözlüğüne çok alışmıştı. Artık tek gözünü kapatıp dünyayı onunla seyrediyordu. Niye tek gözünü kapattığını soranlara, "Ben kocaman bir korsanım. Korsanlar dünyaya tek gözleriyle bakar. Herkesten iyi görürler," diyordu.
Üstelik büyüteç gözlüğünün kendine çok büyük yararlar getirdiğine inanıyordu. Nasıl mı? Sabahları kahvaltıya oturduğunda artık yeterince büyüdüğünü düşünerek sütünü bitirmiyor, bardağını yarım bırakıyordu. Büyümek için sevmediği şeyleri yemek içmek zorunda değildi. Adımlarının çok büyük olduğunu sanarak okula giderken yavaş yürüyor ve geç kalıyordu. Akşamları ödevini yaparken de yazılar gözüne büyük görünüyor, çok ödev yaptığını düşünerek defterini kapatıveriyordu. Her şey kolaylaşmıştı, her şey. Bir zaman sonra küçük kız giderek zayıflamaya başladı. Pembe yanakları soldu, hiçbir yere, hiçbir şeye yetişemez oldu. Fakat neden her şeyin birden ters gitmeye başladığını bir türlü anlayamıyordu. Şu kocaman dünyada kocaman bir kızın ne derdi olabilirdi ki? O gün yine yatağından kalkmış, isteksizce kahvaltısını yapıp üstünü giyinmişti. Büyüteç gözlüğünü takmadan diğer gözümü yummakta zorluk çekiyorum diye düşündü. Gözümü tıpkı bir korsan gibi bantlamalıyım. O zaman tek gözümle daha rahat görürüm. Hemen ecza dolabından küçük beyaz bir bez çıkarıp gözünün birini bununla kapattı. Üzerine de bant taktı. İşte böyle. Artık gözünü yummak için uğraşmak zorunda kalmayacaktı. Okula gitmek için evden çıktı. Yolda neşeyle yürüyordu ki sokağın köşesinde tuhaf bir hayvan göründü. Dört ayaklı, upuzun bıyıkları olan kocaman bir kaplandı bu. Aman Allah'ım! Ağzını açmış, kuyruğunu sallayarak ona doğru koşuyordu. Küçük kızın bir an aklı başından gitti. Bir canavar diye bağırdı. Bu bir canavar beni yiyecek. Yoldan geçmekte olan çocuklar şaşkın şaşkın küçük kıza baktılar. Canavar dediği mahallenin kedilerinden <laughs> tekirdi. Zavallı kedicik hangi çocuğu görse peşi sıra koşar, yiyecek isterdi. Çocuklardan biri hemen öne atıldı. Kediyi durdurarak sevmeye başladı. Küçük kız çocuğun cesaretine şaşırmıştı. "Niçin kaçmıyorsun?" diye bağırdı ona. "Hayvanat bahçesinden kaçmış bir kaplan o, görmüyor musun?" Çocuklar kahkahayla gülmeye başladılar. Küçük kız durdu ve kendine gülen çocuklara canavardan neden kaçmadıklarını sordu. "Gözündeki korsan gözlüğünü çıkarırsan anlarsın" dedi çocuklardan sıska ve çilli olanı. Küçük kız gözlüğünü çıkardığında az önceki canavarın küçücük bir kediye dönüştüğünü gördü. Gözlüğünü çantasına koydu, geri dönüp kediyi sevdi. Sonra çocuklarla birlikte okulun yolunu tuttu.
Küçük kız o günden sonra büyüteç gözlüğünü yalnızca gerektiği zamanlarda taktı. Mesela iğneye ip geçirirken ya da minnacık top küpelerini kaybettiğinde. Kendine küçük kız denilmesine de alıştı. Çünkü küçük olmak sandığı kadar, kadar kötü bir şey değildi. Mesela dünyadaki kedilerin hepsi kaplan gibi olsaydı, sokaklarda hiçbirini sevemezdi. Ya da milyarlarca karıncanın dev gibi olmaması harika bir şeydi. Sırf bu yüzden bile çok şanslı olduklarını düşünüyordu. Bununla ilgili daha çok şey anlatabilirdi ama gerek yoktu. Aslında insanların çoğu bunun farkındaydı. Yine de bunu anlamak istemeyenlere büyüteç gözlüğünü ödünç verebilirdi. Alın ve takın. Canavar mı gördünüz? Wow! Ve hikayemiz burada bitti. Sizlere iyi geceler, tatlı uykular diliyorum küçük çocuklar.